Merhaba çocuklar. Yine bir resimli imla çalışmasıyla karşınızdayız. Bu imla çalışması için çizgili defter, kalem, silgi ve cetvele ihtiyacımız olacak. Önce bu malzemelerimizi hazırlayalım. Kenar çizgimizi de çekelim ve imla için hazır olalım. Resmi incele, gördüklerini yaz. Evet, bu resimde ne görüyoruz? Bir kız çocuğu değil mi? Acaba bu kızın adı ne? Bu kızın adı Canan. Canan ne yapıyor? Canan ip atlıyor. Değil mi? Şimdi bu cümleyi yazıyoruz çocuklar. Canan. Canan. Baş harfi büyük olacak, buna dikkat edelim. Canan. Şimdi bir parmak genişliğinde bir boşluk bırakalım. Hatta parmağınızı koyup da mesafeyi ölçebilirsiniz. İp. İp. Canan ip atlıyor. Heceleyelim. At. Lı. Yor. Atlıyor. Cümlemiz bittiğine göre noktayı koymayı unutmayalım. Canan ip atlıyor. Şimdi yazınızı kontrol edin bakalım. Hatanız varsa düzeltin. Bir sonraki resme bakalım. Burada da bir çocuk var. Bu çocuğun adı ne acaba? Okuyabilirsiniz. Hasan. Bu çocuğun adı Hasan. Hasan ne yapıyor? Hasan top oynuyor, değil mi? Şimdi bu cümleyi yazalım. Baş harfi büyük olacak. Cümlenin baş harfi büyük olur. Hasan. Ha. San. Ha. San. Evet, buradaki gibi. Şimdi bir parmak boşluk bırakalım. Top. Top.
Yine bir parmak boşluk. Oy, nu, yor. Oy, nu, yor. Oynuyor. Cümlemiz tamamlandığına göre nokta koymayı unutmayalım. Baştan sona cümlemizi okuyalım. Ne yazdık? Hasan top oynuyor. Noktamızı da koyduk. Ve sırada diğer resmimiz var. Burada da bir çocuk var. Acaba bu çocuğun adı ne? Okuyun bakalım. İbrahim. Bu çocuğun adı İbrahim. İbrahim ne yapıyor? Evet, kitap okuyor değil mi? İbrahim kitap okuyor. Şimdi bu cümleyi yazalım. Baş harf büyük olacak. İb, Ra, Him. İb, Ra, Him. İbrahim. Bir parmak boşluk bıraktık. Ki, tap. Ki, tap. Kitap. İbrahim kitap. Yine biraz boşluk bıraktık. O, ku, yor. Okuyor. İbrahim kitap okuyor. Şimdi bir sonraki resmimize bakalım. Burada bir bulut var değil mi? Burada ne oluyor acaba? Yağmur yağıyor. Evet. Şimdi bunu yazalım. Büyük harfle başlamayı unutmayın. Yağmur. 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 Bir parmak boşluk bıraktık. Ya. G.
Yor. Ya, ğı, yor. Yağıyor. Cümlemiz bitti. Noktamızı da koyduk. Yağmur yağıyor. Buradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Evet çocuklar. Yine bir etkinliğimizin sonuna geldik. Bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.